Samsun Medya Grubu'nu ziyaret eden Topsakal, Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun'la görüşerek çalışmalar ve projelerini anlattı. Samsun Medya Grubu'nun fiziki yapısı, teknik imkanları ve kadrosuyla çok beğendiğini belirten Topsakal, bu özellikler İstanbul'da birçok medya kuruluşunda yok dedi.
Ee, İlyas Bey hoş geldiniz. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi birinci sıra Milletvekili, Samsun Milletvekili olarak e, çalışmalara devam ediyorsunuz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, bize biraz çalışmalarından bahseder misiniz?
Ee, biliyorsunuz ben İstanbul Üniversitesi Rektör Yardımcısıydım. Ee, Samsun Derebahçe doğumlu, babam Ladikli, annem Kavaklı. Ee, kendim de Derebahçe'de büyümüş bir Samsun evladı olarak İstanbul'a geldik ve buradan kendi doğduğum, büyüdüğüm, sokaklarında yürüdüğüm, top oynadığım, misket yuvarladığım şehirde siyaset yapmayı tercih eden bir kardeşinizim. Bu beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Çünkü insan elli yaşından sonra e, dünyada edindiği, dünyanın çok çeşitli yerlerinde çalıştım ben. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, e, kurucu iradeye, Atatürk'e hizmet etmiş birisi olarak kendi Samsun'uma, ki Samsun çok özel birisi, Atatürk için özeldi, bizim için, Türk milleti için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihi için en önemli şehre hizmet etmek, onu e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yine eski, parlak, güzel, o şirin haline sokmak bizim vazifemiz olarak gördük ve şehrime geldim, sizin yanınıza geldim, kardeşlerimin yanına geldim, arkadaşlarımın yanına geldim. Bu şehir çok farklı bir şehir. Ee, insanıyla farklı, duygularıyla farklı, geçmişiyle farklı, hatta siyasi tavrı itibariyle farklı bir şehir. Çünkü bu şehirde hangi sosyoloji araştırmayı yaparsanız yapın yüzde doksanlara yakan Türk milliyetçisi, Türk devletçisi, Türk tarihine sevgili, kendi dinine, örfüne, geleneklerine bağlı bir şehir. Dolayısıyla bu şehirde siyaset yapmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu iradesine sahip olmak gibi bir şey. Bu şerefi bana Sayın Devlet, Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi verdi ve ona da buradan şükranlarımı sunuyorum. Çünkü benim için de çok özel. O, o şuur ve hisle ben e, burada çalışmaya başladım. Buna siyaset demiyorum, politika demiyorum. Bu bir vazife benim için. Bu vazifeyi yapıyoruz. Önce ben kendi babamın doğduğu ve büyüdüğü e, ilçe olan Ladik'te başladım. Bütün köylerini dolaştım. Daha sonra annemin memleketi olan Kavak'ta devam ettim. Sonra Vezirköprü, Havza, Asarcık ve e, Bafra'da biraz yaptım. E, dün de Terme ve Çarşamba tarafındaydım. Şimdi de şehre geldim. Çünkü iç kesimden başlamak istedim. Çünkü babam ve annem oralı. En son kendi e, mahallem olan Derebahçe'ye geldim. Çünkü ben orada doğdum, büyüdüm. Ve burada artık seçim çalışmasına devam edeceğiz. Eski arkadaşlarımı ziyaret ediyorum. Bundan sonra meslek örgütlerini ziyaret edeceğiz. E, halkla e, ve muhtarlarla hemen hemen Samsun'un bütün muhtarlarıyla görüştüm. Görüşmeye devam edeceğiz. Halkımızla da görüşeceğiz. Burada şunu yapmaya çalışıyorum ben. E, herkesin sevgilisi, herkesin başı derde düştüğü zaman bana ulaşabileceği bir Çalışma biçimini, siyaset demiyorum bakın, çalışma biçimini tercih ediyorum. O yüzden kendi ekibim de tamamen Samsunlu. Bize yirmi dört saat istedikleri an ulaşabilirler. Bizde siyasetin ölçüsü sadece vatanla ölçülür. Vatanını seven, milletini seven, Samsun'a hizmet etmeyen bizim kardeşimiz bizimle beraber. E, bu düşünceye ters olan da yine bizim kardeşimiz. Çünkü burada yaşıyorlar. Biz onları seveceğiz, sayacağız. Ama e, bizim yolumuzu, yöntemimizi bilmesi açısından bunları söyledim. E, bizi de burada e, kanalınızda misafir ettiniz. Necdet abiye, kanalın sahibi Erkan Bey'e, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bize kalbinizi açtınız, gönlünüzü açtınız. Hepiniz var olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar dileriz.